Zehra sorgu odasında seni bekliyor Kara Kemal.
Ne sorgusu lan?
Bıçağı kimin aldığının sorgusu.
Anne, bu Zehra ne zırvalıyor?
Anne mi?
Ay Adnan'a küçükken ben bakmıştım. Arada bir bana anne derdi.
Ha.
Kemal'cim bekleme yapma. Soldan aşağı iniyorsun. Zehra seni sorguda bekliyor.
Bıçağı Sokrat'a neden verdin?
Fesubhanallah. Vermedik dedik ya kızım. Hem olay anında ben burada bile değildim.
Neredeydin?
Sana ne? Polis misin sen? Sen önce git sevgiline sor adamı niye öldürdü diye.
Soruma cevap ver! Olay anında neredeydin dedim.
Bir bitmedin be kızım. Sen hala neyin derdindesin? Sevgilin bıçağı alıyor, gidiyor adamı doğuruyor. Sen burada dedektifçilik oynuyorsun.
Ulan ben bunun var ya.
Tamam canım sakin ol. Kesin bu değil mi Ziya?
Yok. Bununla bir alakası yok.
Nasıl ya? Bu senin düşmanın değil mi?
Hafızasını yoklamaya bile gerek duymadı. Bunun hiçbir şeyden haberi yok. Sadece dudağının kenarı gerildi. Tek yöne kaydı. Hepsi o. Sadece benden haz etmiyor. Hepsi bu.
Bulacağız canım, bulacağız merak etme.
Allah'ım bana mukayyet ol. Beni kendi halime bırakma. Günah işlememe izin verme ya Rabbim. Beni kendime bırakma.
Hicabi?
Hicabi bu gülü bana mı verecektin yoksa?
Yok canım, çiçekleri suluyordum. Elinde kalmış. E, sana niye vereyim Gül?
Seni kıskanç seni. Bütün çiçekleri alıkoydun değil mi? Ya Hicabi sana bir şey söyleyeceğim. Meriç beni aradı. Bana bir şey göndermiş ama ulaşmadı. Acaba diyorum yanlışlıkla senin evine göndermiş olabilir mi?
Ne göndermiş?
Bilmiyorum ki.
Ona sor o zaman.
Baksana nasıl da sinirlendi. Nasıl da kıskanıyor canım benim. Neyse tamam. Ben zaten kulübe gidiyorum şimdi. Yanına gittim de ona sorarım ben. Görüşürüz. Beni kıskanıyor.
Akıncı'nın sevdiği kız şimdi taksiyle ayrıldı. Sana doğru geliyor. Önce takip edin. Bakalım Akıncı ortaya çıkacak. Çıkmasa da sonra uygun bir zamanda kaldırıp depoya götürün. Akıncı bu sefer kapana kısılacak.
Baba Kadir kızını kaçırdığımızı öğrendiğinde ne olacak?
Onu da öldüreceğim. Ama önce Akıncı'nın işini bitireceğim.
Tamam. Takipteyim ben.